Merhaba. Pilot girişimlerimizle yaptığımız röportajlarımızda yanımızda Marketika ve Marketika'nın kurucuları Cemre ile Can var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bize kısaca ekibinizden, kendinizden, girişiminizden kısaca bahseder misiniz?
Bahsedelim. İsmim Cemre Can. Bunun dışında Hamza ve Batuhan diye iki arkadaşımız daha var. Marketika'nın kurucu ortaklarıyız. Marketika'yı basitçe özetlemek gerekirse Yemek Sepeti'nin market versiyonu. Biraz daha detaylandırmak gerekirse ise marketlerin sanal mağaza açarak ürünlerini satışa sunduğu, tüketicilerin ise bulundukları bölgelerdeki bu üye marketlerden alışveriş yapabildiği bir internet platformu.
Hı hı. Hı. Son dönemlerde hani bu alanda faaliyet gösteren girişimler çıktı Türkiye'de de. Hatta yatırım alanlar oldu. Hepimiz çeşitli mecralardan izledik. Siz peki bu noktada farkınız nerede yer alıyor?
Farkımız şurada. Şu an online market alışverişi genelde AB segmenti müşteri tarafından yapılıyor ve bu insanlar için yapılan araştırmalara göre en önemli şey zaman ve kalite. Burada kalite olarak çok ön plana çıkmak mümkün değil. Zaman olarak biz ön plana çıkıyoruz. Yerel kaliteli marketlerle çalışarak yarım saat, bir saat içerisinde tüketicilere siparişlerini ulaştırıyoruz. Bu sebepten ötürü bir adım daha ön plana çıkıyoruz diğerlerinden.
Yani sizin aslında bu sürat şeyiniz yerel lokal, o bahsettiğin gibi yani aslında iki sokak yanımdaki marketten ben alışverişi yaptığım için o zaman çok süratli bir şekilde şey geliyor. Diğerleri bunu nasıl çözüyorlar peki?
Aynen öyle. Aynen öyle. Dediğim gibi hani iki sokak ötende seni tanıdığın, yani yerel kaliteli market. Sen zaten o marketi biliyorsun.
Hı hı.
O market sana yeni bir satış kanalı, yeni bir yol sunuyor.
Hı hı.
Sen de bunu istiyorsan kullanıyorsun. Market seni de zaten tanıyor.
Hı hı.
Orada da sipariş aldığı zaman Fatih Bey'i görüyor.
Hı hı.
Seni bildiği için zaten o entegrasyon çoktan var.
Hı.
Biz sadece bunu internete taşıyoruz.
Çok güzel. Pilotun ikinci fazının ortalarındayız artık. Yani ilk başladığınızdan biz her hafta izlediğimiz için artık çok yol kat ettiğinizi zaten biliyoruz ama izleyicilerimiz için neler gelişti, neler değişti, Marketika neydi, nereye geldi şu an, neler yaptınız?
Buraya geldiğimiz zaman hepimizin kafasında bazı planlar ve hedefler vardı. Fakat pilot programı bunu biraz daha somutlaştırdı bizim kafamızda.
Hı hı.
Müşteri geliştirmemizi yaptık. Hangi segmentin müşterisine ulaşmamız gerektiğine, nasıl bir iş modeliyle onlara hitap etmemiz gerektiğine karar verdik.
Hı hı.
Ve rotamızı kısa vadede çizdik diyebiliriz.
Çok güzel. Siz öğrencisiniz her şeyden önce. Hem öğrencisiniz hem girişimcisiniz. İki şapkanız var aslında. Bir taraftan okumak, okul, sınavlar vesaire. Bir taraftan girişimcilik zaten yani insanı 7/24 çalıştıran, uykusunda bile insanlar iş modeli geliştirme artık moduna geçiyorlar. Nasıl yürütüyorsunuz beraber? Önceliklendirmeyi nasıl yapıyorsunuz?
Bizim bu konuda tercihimiz işimizden yana oluyor.
Hı hı.
Okulla işi aynı anda yürütmek mümkün fakat siz bir şeye karar verdiyseniz, bir yola baş koyduysanız ve aynı kararlılıkla devam edip o uzun vadedeki hedeflerinize de ulaşabilmek ve başarıyı elde edebilmek istiyorsanız gerektiği takdirde okulunuzdan, günlük yaşantınızdan feda etmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bu konuda fedakarlığı baştan kabul ederek
Hı hı. Ekosistemle peki sizin bu yaşadığınız münasebetler, hani zorluklar zaten şu an hani demin konuştuğumuz gibi hani öğrenci olmanın getirdiği bir takım şeyler var. Siz tercihinizi girişimcilikten yana kullandınız. Yani okul ikinci hatta üçüncü planda belki. Peki ekosistem size nasıl davranıyor bu anlamda?
ekosistemde gençlere yönelik ya da öğrencilere yönelik olumsuz bir algı olabilir fakat sizin ortaya koyduğunuz işler ne kadar süre içerisinde ne kadar şeyi başardığınız gibi verilere bakıldığı zaman siz zaten verilerinizle belli ediyorsunuz gelecek vaat edip vaat etmediğinizi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da sizin tamamen ortadan yaş kaygınızı ya da öğrencilik kaygınızı silip götürüyor.
Hı hı. Dolayısıyla aslında yani pozitif şeyler alıyorsunuz. Yani sizin genç olmanızın negatif bir etkisini şu ana kadar o anlamda yaşamıyorsunuz.
Evet.
Hatta faydasını bile görüyoruz diyebiliriz bazen bu yaşta bu kadar şeyi başarabiliyoruz diye.
Çok güzel. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.